Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynayacağımızı bilmiyoruz çünkü ne bileyim ben. Dur lan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağımızı bilmiyoruz çünkü ne bileyim ben. Bu arada kuşum Osman yanımda. Kuşum Osman. Yok lan. Lan çıktı Osman. Osman beni bırakma. Osman. Lan oğlum YouTube'u. Aa, Five Nights at Freddy's nereden çıktı? Brawl Stars. Bugün sizlerle birlikte tabletimdeki oyunları inceliyoruz. Mesela video. Gelemeyin, geri geldim bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim dedem. Sen seçildin Recep. Aa, neden dedi? Neden beni seçtin? Neden ben? Sen tam bir hayvansın. Aldım şimdi Black. GTA San Andreas oynayacağız. Bitti. Açıldı. CJ ölmüş. Yeniden baş. Aa, CJ. CJ hayırdır? Oha, CJ. CJ'in kaç tane eşyası var? En sonki kayıt noktasından başlamış CJ. CJ şu adama saldıracağım. Bu ne? Sweet görevi çok zor. Ben Ryder'a gideceğim. Ryder'ın görevini yapalım mesela. Sweet çok zor. Aa. Ne diyor oğlum? E tamam birader. O zaman bir 5 dakika bekleyelim. Saldır. Bale bu bizden mi? Dağ başında soğuk var. Ah, fuck fuck. Ne yapıyor? Aa, sen bende mi geliyorsun biraz? Hayırdır? Al.
Öl. Öleceksin lan. Ölmen lazım senin. Sen niye ölmüyorsun? Sen Illuminati mısın yoksa? Aa, vur. Aa, çatı üyesi. Aa, bana vuruyor. Silahını al. Oha oğlum, çok fena silahları var. Çok fena silahları var bunların. Şuna da saldır. Aa, bisiklet, bisikletim. CJ'yi şişman yapacağım. Gel CJ. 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 CJ, ne yapıyorsun? Lan. De gerekirse araba çalarım. Gel buraya. Sen, oha, adam ne yapmış? Çete üyesi mi lan bu? Çete üyesi. Sıkacak şimdi. O sıkmadı lan. Aa, aranıyorum, aranıyorum. Aa, of, aramam çok, aramam çok. Aa, aramıyorum lan. Oğlum bu nasıl? Aa. Lan. Hadi koş koş. Gel polisi de. Ya abi ya. Tamam, ben etrafta dolaşıp polis de, aa, polis nasıl? Aha, polis. Ne oluyor? İki yıldız. İndirdim. Bu ne? Yok, değiştirmeyeceğim. Kaç kaç.
Ya birader. Çık. Hayır. Öldüler. Aha oha. Bir şey yaptım ben abi. Ben bir şey yaptım. Çık çık. Ha? Gelemediler. Vur. <laughs> CJ duvara koşturuyor. Vur bunu. Vur lan, bir şey yap. O pompalı. Oha. Oha pompalı. Mıskı. Oha. Neyse GTA San Andreas'ı bırakalım. Neyse şimdi ise dur. Kaç dakika oldu? Sıkıntı hocam. 7 dakika olmuş. Tamam o zaman Brawl Stars oynayalım. I just don't marriage. Oh. Açılmıyor. Açılsana lan. Neyse o zaman burada Five Nights at Freddy's. Bir de var, iki de var, üç de var, dört de var. Night 1 mi? Nasıl lan? Yok abi uğraşamam ben. Telefonda Night 5'ti lan. Ne oluyor? Bu oyun çok güzel. Bu oyun o kadar güzel ki. Kaç kaç kaç. 64 Anene surlight olay. Anene no play like this. Yine bu bilibit ala bu subinit ellak sülalecek. Sülalecek lan, sülalecek lan, sülalecek, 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 sülale. Evet, bu oyun iki boyutlu. Ve bu oyun çok güzel. Mesela şöyle bir adam alıp kafasını kırabiliriz.
Özür dilerim bu görüntüler için. <laughs> Lan hayır, adam modemi söktü ya. Adam modemi, mesela bunu uzaya uçurdum ama zamanı yavaşlattım işte. Oha, adam çarptı, geri geliyor. Mesela ben yeni modları indirerek William Afton'ı aldım. Ve burada bir sürü karakter olduğu için mesela William Afton'ı bir türlü giydirebilirim. Ama nasıl giydireceğim? Şöyle bir nesil var. Bak. Tahtalı köy. Oha. Babam Osman'ı arıyor arkadaşlar. Hatta şöyle eline bıçak koysam çok güzel olmaz mı? Velet. Bu velet diye düşünün. Fuçi William'ın uygulayacağı tarif. Ve Golden Freddy'nin William'a uygulayacağı tarif. 999. Tamam. Golden Freddy'nin William'a her şeyden sonraki güvenmesizliği. Adam modemi söktü götürüyor. Wow. Bir dakika, William'ın iskeleti çıkmış. William'ın iskeleti var mıydı? Bakan. TSD uşam. TSD uşem. TS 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 T. De uşam de uşam de uşam de uşam. Ve şu keçi simülatör. Keçi simülatör. Güzel oyun bu. Ben bunu seviyorum. Evet birader, açılır mısınız oyun bey? Oyun bey, açılır mısınız lütfen? Burada bizi bekleyen izleyicilerimiz var. Yani. Oyun bey, açılır mısınız lütfen? Aa, loading. <laughs> Hatta arkadaşlar devamı gelecek. Hadi görüşürüz.